Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Kıyamet Atlısı serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda da Colossus'u göstereceğiz. Apokalips Kıyamet Atlısı sinerjisiyle. Evet, gördüğünüz gibi gene Efsaneler Diyarı'nın ortasına geldim. Kıyameti dört yük yapabilmek için. Storm'u dövdüğümde çünkü direkt Kıyamet dört yük oluyor. Evet. Şimdi Colossus'u Kıyamet Atlısı haline getireceğiz ve ilk Vision'la kapışacağız. Ee, bu Kıyamet Atlısı özelliğinden en çok faydalananlardan biri de Colossus'tur. Böyle Colossus, Domino, e, Wolverine gibi hero'lar Kıyamet Atlısı'ndan çok iyi etkileniyorlar gerçekten. Bir de Archangel, ama Archangel için beş yıldızlı Apocalypse lazım. Veya dört, ama beş yıldızlı en iyisi olur tabii. Cable falan da çok iyi faydalanıyor. Ben de en fazla üç yıldızlısı olduğu için e, özel sinerjisi olmayanları gösteriyorum. Evet, Colossus'u göstereceğiz dediğim gibi. Şimdi Kıyamet'in e, atlısını etkinleştiriyoruz dört yüke. Evet. Ve Colossus'u savaşa alıyoruz. Böylece Kıyamet Atlısı olacak. Peki Kıyamet Atlısı özellikleri neydi? Tekrar bir söz edelim. Evet. yüzde yüz kanama direnci var ama Colossus'un zaten bağışıklığı var. Özel saldırı hasarımız yüzde elli artıyor. yüzde otuz yetenek isabeti kazanıyoruz. Ve rakip bir adet zayıflatıcıyı temizlediğinde iki saniye boyunca engellenemez oluyoruz. Ve dövüş başına bir kez olmak üzere vurulduğumuz zaman üç saniye durdurulamaz oluyoruz. Şimdi Colossus rakibin üstünden biliyorsunuz siper attığı zaman ağır saldırısıyla bu siperi kaldırıyor. Yani bir nevi temizleme yapıyor. Rakip bu sayede engellenemez oluyor Colossus iki saniye. Bu gerçekten çok güzel bir özellik Colossus için. Sonra Profesör X'imizin dört tane beyin yükü var. Bu yüzden özel saldırı hasarı da yüzde yüz arttırıldı Colossus'un arkadaşlar. Yani toplam yüzde yüz elli özel saldırı takviyesi var. Yine. Şimdi savaşımıza başlıyoruz. Bakalım ne kadar hasar verecek özel saldırıları. Evet, Magneto ile sinerjimizden ötürü bariyerimiz de var. Mistik duvarımız var. Evet, bakın engellenemez oluyoruz ve gidip rahatça vurabiliyoruz Vision'a. Blok yapsa rahatça vururuz. Evet, dayak yedik, durdurulamaz olduk gördüğünüz gibi. Evet, acele ettik biraz. Şimdi biraz daha bekleyelim, tamam. Engellenemez ya, gidip rahatça bloğunu kırdım gördüğünüz gibi. Şimdi bir L ikisini atalım. Bakalım nasıl hasar verecek. Evet, otuz dokuz K gördük. Son vuruşu kritik vurması lazım. İyi görebilmek için ne kadar kritik vurduğunu. İlk tekmesi otuz dokuz değil, yani kırk K deyin siz ona. Ve sınıf dezavantajıyla oynuyoruz. Bundan sonraki dövüşte sınıf avantajı olacak.
Evet, deniyoruz gene. Kritik yok. kırk üç K geldi. seksen yedi K vurdu gördüğünüz gibi. Bir de zırhları fullesek kim bilir ne kadar vurur. seksen yedi K nedir arkadaşlar? Zindanı alıp böyle boostlasak ne kadar vurur acaba? Veya Grandmaster yaralıyken ona ne kadar vurur? Bu durumda çok merak ediyorum. Yani Colossus'u bir de kıyamet atlısı şeklinde dövmeyi çok isterdim Grandmaster'ı ama şu anda mümkün değil. Çünkü üç yıldızlı Apokalips'i alamam Grandmaster macerasına. Bir gün gelirse kıyamet atlısı Colossus'ta da denemek isterim Grandmaster'ı. Evet, kırk yedi K gördük. Hadi be. Suikast ustalığı varken yüz K'ya çıkar mı diye çok merak ediyorum. Evet, yirmi dört K vuruyor ağır saldırısının son vuruşu gördüğünüz gibi. Şimdi sınıf avantajıyla oynayacağız. Bakalım ne kadar götürecek. Wolverine'i indirebilir mi? Bence indirir Wolverine'i. Ama belli de olmaz. Yani Wolverine çok can yeniliyor çünkü. <laughs> Deneriz orada, sonra bitiririz. Evet, şimdi sınıf avantajımız var. on beş K geldi. yedi zırhdan daha. Evet, biraz çok siper yapalım ki daha çok zırhlanma biriktirelim. E, dayak bile yiyorum bazen daha çok zırh bassın diye. Evet, atıyoruz L ikimizi. Bir kritik vur. kırk yedi K, doksan beş K gördünüz. Neredeyse iki yüz K vuruyor koskoca bir L ikide. Bir de L bir atalım. Bakın L birde ne kadar hasar verecek. Evet, havaya özel sal-, ay, ağır saldırı attı gene. <laughs> Yine havaya attı. Evet, üç siper yaptık. Sonuncu siper olmadı galiba. Atıyorum L biri. yirmi yedi K ve vallahi o da kırk yedi K gibi bir şey vururdu gibi geliyor bana. Belki daha fazla. Evet, tüm zırhlanmaları bastım mesela. Şimdi ağır saldırı yapmadan oynayayım bir. L ikisinin ne kadar hasar verdiğini o kadar zırhlanma varken bir görmek istiyorum. Evet, şimdi L birini attıralım. Evet, yirmi zırh maksimum oluyor biliyorsunuz. Onu bir yirmiye çıkarayım iyice. Düşüp düşüp duruyor. Evet, çıkardık. Bir kritik istiyorum. Ah, vurmadı ya. O suikast ustalığı da etkinleşmişti. Vurmadı maalesef. Sağlık olsun. <laughs> Yine kritiksiz ne kadar vurduğunu gördünüz arkadaşlar. Hadi L bir atalım. Ve yirmi bir K gördüğünüz gibi yüzde altı canını aldı L birli arkadaşlar. Şimdi Scarlet Witch'e gidelim. Colossus sayesinde bir zehir direncimiz de var. Colossus ve Profesör X sinerjisinde zehir direnci veriyor biliyorsunuz. yüzde yetmiş iki zehir direnci de var. Ondan Scarlet Witch'in zehri hiçbir şey yapamaz bize.
Evet, mistik bariyer sayesinde canımız da hiç inmiyor. on üç K. İlk L ikimizi atalım. yirmi iki K'lar. Çok güzel engellenemez yakalayabiliyoruz resmen rakibi böyle. Atıyorum. Rakibin güç barını hemen doldurmanız gerekiyor. Böyle ağır saldırı atıp kaldırdıktan sonra hemen gidip vurabiliyorsunuz böyle. Karşınıza böyle Ajan Venom, Crossbones, kuru kafa, yani kuru kafa çıkarsa rahatça engellenemez de olacağınız için ee, rakibinize rahat vurabilirsiniz Colossus'la. Bu her kıyamet atlısı hero için geçerli gerçi. Evet, bariyer sayesinde beş blok yapıyor. Bir de Guardian sinerjisi yapsam Colossus <laughs> her dakika kusursuz blok yapar zaten. Evet, gene atıyoruz L ikiyi. Evet, kritik vurması zor gibi. Kritik ihtimalini arttıran bir hero alsam güzel olabilirdi. Ki var zaten. Magneto biraz arttırıyor galiba. Acaba kıyamet atlısı Magneto nasıl olur Profesör X'le beraber? Sonuçta özel saldırısında deli gibi hüner basıyor da. Ee, bakın zehir dört hasar veriyor arkadaşlar. Zehir bağışı, yani zehir direncimiz yüzde yetmiş iki gibi bir şey. İrade gücü üstün geliyor o yüzden. Bir de bariyer var tabi. Bariyer de zehirden koruyor bizi. Hadi vur bir kritik. otuz bir K hadi be. Bir suikast ustalığındayken göremedik ne kadar vurduğunu. Olsun. Aşağı yukarı tahmin edebilirsiniz Colossus'un ne kadar vuracağını o aralıkta. Evet, L bir atalım. Ve yetmiş bir K vurdu L biri gördüğünüz gibi. Son vuruşu L birin yetmiş bir K vurdu. Bir de L ikiyi düşünün. Evet, bakalım Colossus'u alt edebilecek miyiz? Colossus'la alt edemezsek savaşı ortada keseriz veya Magneto kullanırız. <laughs> Yani sadece siper yaparak bile bu Wolverine'i öldürebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar. Siperi hasar veriyor Wolverine'in biliyorsunuz. Ay, Colossus'un. Tabii Wolverine'in L biri dolar da olmaz. Onu attırmak zorundayız. Evet, bariyer bizi koruduğu için canımız da gitmiyor. Zırhlanmamız da var. Bir basamadım ben de. <laughs> Evet, deniyorum. otuz altı K yetmiş iki K geldi. Hadi bakalım. yüzde altmış altıya getirdik canını şimdiden. Tabii özel saldırısını hemen attıracağız. Yeteri kadar az can yenilesin diye.
Evet, ısrarcı çıktı. Heh. Devam ediyoruz. Evet, ilk yenilemesi geldi. Bu yenilemenin de üstesinden gelebiliyoruz. İlk basit yenilemeyi açtım. Hay ne çok yerinde vuruyor ya. Heh. Çok dayak yedim Wolverine'de. Evet, devam ediyoruz. Oo, güzel ağır saldırı. Özel saldırı geliyor şimdi. kırk bir K. Evet, çok can yenileyecek şimdi. Kötü açtı yenilemeyi bu kez. yirmi K hasar resmen. Ağır saldırı da. Kritiği. Ama bunu arttırmıyor tabii. Bu Colossus'un ağır saldırısının hasarı normal. Hünerler ağır saldırıyı geliştirmiyor. Zaten Colossus'un mükemmel bir e, ağır saldırı hasarı var. Evet, yenileme varken bir vurmayayım ona. Şimdi vuruyoruz. Özel saldırı iki, kritik. doksan K geldi. Hadi bakalım. Evet, suikast ustalığı etkinleşti. yirmi üç K vurdu ağır saldırısı. Biraz canını yenilesin ki daha güzel görünsün L iki hasarımız. yirmi zırhımız da oldu. Oh, yirmi dört K geldi. Atıyoruz. Vur bir kritik. Vurmadı. Yine vurmadı. Evet, kritik vurana kadar uğraşacağız. Bitirene kadar. Evet, sırada Black Bolt var. Black Bolt kendi kendine eritir zaten özel saldırı ikisini atarak. Ama Wolverine'i çok rahat alıyor gördüğünüz gibi. Deli gibi yenileme yapan birini indirebiliyor. Tabii her dakika yapsa indiremez. Arada bir yaparsa anca. Evet. Şu anda hasarı gayet normal veriyor. Zırhlanmalarımızı basıyoruz. Dayak yedik. Evet, ilk L ikimiz geliyor. otuz iki K şimdiden altmış beş K. Bildiğiniz yüz, yüz yirmi K falan vuruyor toplam L ikisi bunun. Daha zırhlarını biriktirmeden arkadaşlar. Profesör X ve Apocalypse Nice tabii ki. Profesör X olmasa bu kadar hasar vermez belki. Apokalips yüzde elli daha ekliyor.
O kadar da kaşınmayalım Black Bolt istersen. <laughs> Evet. Kritik kritik kırk K seksen K. Gördüğünüz gibi. İki özel saldırı attık. yüzde otuza geldi canı. Gördüğünüz gibi. Mesela son özel saldırıda bir kritik vursa ölüyor bu. üç kere özel saldırı iki atmamız yeterli Colossus'la. Resmen. İşlevi de çok güzel oluyor. Engellenemezini unutmayın. Tabii daha çok ağır saldırıyla kısa sürede dövmeye çalıştığım için onu diğer sa-, engellenemez saldırını yapmıyorum. elli dört K geldi. Son vuruşu kritik yüz yedi K nihayet vurdu arkadaşlar. Neredeyse iki yüz K'ya yakın. Böyle tüm vuruşlarının kritik vurduğunu düşünseniz vallahi iki yüz elli K'ya kadar bile çıkabilir diye düşünüyorum. Nihayet Black Bolt'ta istediğimiz hasarı verdi Colossus. Bir de Hulk'ı dövelim hazır buraya kadar gelmişken. Evet, Colossus resmen meme tier'dan arkadaşlar F yani meme tier. Şş, tamamen en, en kötü seviyeye falan deniyor. Böyle meme tier'dan Beyond God tier'a çıktı resmen. İnanılmaz bir şey yani. Beyond God tier'a çıkmak nedir meme tier'dan? Aynı şekilde Magneto da öyle. Evet, ilk özel saldırımız hiç kritik vurmadı. Ona rağmen yüzde altmış sekiz cana indirdik Hulk'ı. Tabii ağır saldırıların da çok etkisi var. Evet, yüzde elliye gelmek üzereyiz. Bir daha atalım. kırk iki, kırk iki, seksen dört. Çok güzel kritik vurdu. Gördünüz. Evet, bir de L bir atalım. on yedi K geldi. Ah. Bakın hiç canım gitmedi L ikisinden. Bariyer çok güzel koruyor. Bir de zırhlarımız da var tabi. Son vuruş ve bitti. Gördüğünüz gibi. Colossus da böyle bir canavara dönüşüyor işte arkadaşlar kıyamet atlısıyla. Evet. Yani kanama direncini test etmeye gerek yok. Çünkü zaten kanama bağışı Colossus. Bütün testlerini yaptık. Engellenemez ve durdurulamazını da gösterdik iyice. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Colossus'la ilgili sorularınız varsa bekliyorum. Kıyamet Atlısı ile ilgili sorularınız var da sorun. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.